Sadakasını, gayretini, kitap okuması zirve yapar. Ya. Kesif ve hayatsız maddeleri nuru hayatta letafetlendirmek, cilalandırmak, sarahate yakın işaret. Peki niçin yapıyor bunu? Diyor ki başka bir yer hesabına hareket ediyor. Mesela bir adam hareket ediyor, bilmem ne yapıyor falan, zahirine bakıyoruz. Sorarız. Bu niçin yapıyor? Ustad diyor ki ya kemalat için ya lezzet için yapar. Yani bir şey adına hareket ediyor demek ki bu. Bu mevcudat hareket ediyorsa batınında başka bir alem adına hareket ediyor. Mesela adam dosyaları alıyor, şey yapıyor, gece mesai bitti 5'te 6'ya 7'ye kadar iş yerinde çalışıyor adam. Niye çalışıyor? Ona bu şevki veren, bu heyecanı veren iddia etmiş olduğu hedefin onun için emniyetine göredir. Bu faaliyet onun için. Yani bu faaliyetleri hareketlendiren hedefin varlığıdır. İşte bu mevcudatta hiçbir şey durmaması ahiret hesabınadır. Mutlaka bir şey hesabın olması lazım. Hareket. Bak diyor ki tahavvulat-ı zerratın ve zihayat cisimlerde zerrat hareketinin binler hikmetlerinden bir hikmeti dahi zerreleri nurlandırmak ve alemi uhreviye binasına layık zerreler olmak için hayattar ve manidar olmaktır. Güya cismi hayvani ve insani, yani hayvanların cisimleri ve insanların cisimleri, hatta nebatatı terbiye dersini almak için gelenlere, mesela bu su, elma armut düşünün, geliyor, terbiye almak için gelmiş. Ustad vücuda ne diyor? Mektep diyor. Kışla diyor. Başka ne diyor? Makine diyor. Diyor ki zerreleri nurlandırmaktır ve alemi uhrevi binasına layık zerreler olmak için hayattar ve manidar olmaktır. Güya cismi insani ve hayvani, hatta nebati terbiye dersini almak için gelenlere bir misafirhane, bir kışla, bir mektep hükmündedir ki camit zerreler ona girerler, nurlanırlar. Camit zerreler girer, nurlanırlar. Niye? Neyin hesabına nurlanıyorsun? Niye? Alemi ahiret hesabına. Sana soruyorum, bunu niye yapıyorsun kardeşim? Şunun için. Bunu niye böyle diyorsun? Şunun için. Yani bu faaliyeti sana ettiren bunun dışında bir şey. Dünyada da bu faaliyeti hareket ettiren dünyanın dışında bir şey.
Mesela bu nedir dediğim zaman buna kıyas ediyorsun. Bu nedir? Armut. Şeftali değil de. O. Yani dünyadaki her şey kıyasla bilinir. Peki dünyanın ne olduğunu anlamak için neye kıyas edeceğiz? Dünyanın dışında bir alem olması lazım. Bak söylüyorum. Bu ne? Şeftali. Ne demek? Armut değil. Elma değil. Muz değil. Fındık değil. Bilmem ne değil. Yani kıyas, kıyas, kıyas bu farklı. Bir isim koyduk. Yani her şey nispetle bilinir. Kıyasla bilinir. Dünyanın içindeki her şey. Tamam. Dünyanın komplesi nereye nispet edeceğiz ki dünyanın ne olduğunu anlayacağız? Dünyanın dışında bir varlık olacak. Bak bu şeftali ne demek? Fındık değil de ondan. Ne demek? Şeftali armut değil de ondan. Yani kıyas ediyoruz. Tahta değil, deniz değil, taş değil, şeftali. Kıyasla bildik. Peki kıyasla anladık. Dünyanın komplesi nedir peki? Nereye kıyas edeceğiz? İçine göre kıyas edilmez. Başka bir alem olması lazım. Ahirete göre dünya. Demek ki nebatat, bitkiler, hayvan ve insan cesedi kışla, mektep, talimgah yeridir ki camit, cansız, şuursuz, akılsız zerreler içeri girince girerler, nurlanırlar. Niçin? Adeta bir talim ve talimata mazhar olurlar, letafet kesbederler, peyda ederler. Birer vazife görmekle alemi bekaya ve bütün eczasıyla hayatlar olan darul ahirete zerrat olmak için liyakat kesbederler. Niçin buraya giriyor? Bu kadar gittik mesela. Adnan şimdiye kadar tahmin. Yedi ve içtiğini depo yapsak bir tır olur mu? Geçer. Peki Allah %76 havaya şey koymuş, azot. %21 oksijen. Biz zerresini almayız azotun. Fazla olduğu halde. Eğer azotu teneffüs etsek açlık yok. Beslenecektik. Şimdi peki bu gıda sistemini niye getirdi? Senin vücudun, mektep, kışla ve makine. Oraya girenler nurlanıyor. Nereye hesabına? Ahirette zerrat olmak için. Nasıl şey yapıyor? Sendeki şuur onu nurlandırıyor. Girdi mesela, bak bir şey değildi. Dimağıma geldi. Akıl nuruna mazhar oldu. Kalbime, hissiyatıma indi. Kalbi hislerime mazhar oldu. Fen diyor ki, ey hepiniz fen okudunuz. Bir atomdan bahsediyorum. Atomun merkezini söyleyin bana. Merkez nedir? Ne diyorlar? Çekirdek nedir? Proton. Onun en yakında geçen birisi var, bir adam. Ne diyorlar ona?
Elektron.
Elektron. Arası ne diyorlar?
Boşluk. Onlara göre boşluk. İşte bu boşluk ne biliyor musunuz Said? İnsanların niyeti, nazarı, şevki, heyecanı bu ara boşluğudur. Ondandır ki kazanılan bir pirinçle çalınan pirinç çocuğun ahlakını ondan bozuyor. Burayı göremiyorlar. Protonla elektron arası boşluk diyor. Oysa senin niyetin işte bu. Niyet, nazar, mahiyet eşya tahayyül eder. Yani bu ara boşlukları senin o halin. Ben bunu bir rüyada gördüm. Ben öyle kafam çalışacak bir adam değilim. Bunu çözemezdim. Bu elektronla şeyin arası bizim verdiğimiz sinyalle doluyormuş. Genetiği değişiyor bunun. Çok ilginç. İşte Einstein'in teorisine karşı bir teori geliştirmemin bir parçası da bu. O boşluk diyorlar, doğru. Burayı ben bakan insanın, atoma bakan insanın yüklediği özelliklerim. Ben oyum. Oradayım ben. Orada olduklarım. O ara boşluğu dediğimde ben oluyorum. Allah boş koydu ki Hasan girsin diye. Oraya boş koydu ki Hasan girsin. Nazar edenlerin kendileri. Onu değiştiriyor. Niyet ve nazar mahiyet eşyayı tağyir eder. Acayip bir şey. Garip bir yerdeyiz. Bilin kıymetini. İmam-ı Gazali ne güzel diyor. İnsanlığının kıymetini bil diyor şu dünyada. Ölünce daha insan olamayacaksın. Çekirdek haldeyiz insan. Öldükten sonra ağaç olacağız. Yani arkadaşlar şu dünyanın kıymetini bilin. Adem Aleyhisselam bile cenneti anlaması için dünyaya geldi. Adam yani Adem Aleyhisselam cennetteyken cenneti bilmiyordu. Cenneti buradan öğrendi. Vay neredeydim? Çünkü cennetin cennet olduğunu bilseydi o ölümsüzlüğünü bilecekti. O meyveyi yemezdi. Şeytan dedi ki bunu yersen ölmezsin, beka bulursun. O da ölmemek, beka bulmak için yedi. Yani cenneti bilmiyordu. Bilemezdi de. Fıtratta da zıttır. Doğdu, büyüdü, nereden bilecek? Onun için biz de böyleyiz. Dünyaya doğduk, büyüdük, ahireti bilmiyoruz. Birileri bizi böyle çıkartacak fikren de sonra hissen şey olacak. İşte Adem Aleyhisselam cenneti anlaması için gönderildiği yerdeyiz. Her düşündüğün an şu anda derstesin ya. Ahiretin inşa ediliyor. Ahirete gidince ahiretin inşa edilmeyecek. An ve an oluyoruz her yerde. Olmamız gereken yerdeyiz şu anda.
Bir şey sonradan olmayacak. Öyle bir şey yok. Benim şöyle bir şeyim var. O ne demektir? Yeni bir Risale-i Nur'dan tespit ettiğim eğitim metodum var. Bir parçası. Eskide şöyleydi. Dershaneye, medreseye talebe alırlar. İyi dinleyin eğitmenler. Talebe alırlar. Öğretirler, eğitirler, gönderirler, hizmet et. Benim metodumda bu yok. Bu eskidendi. Abdülhamit'ten kalma metottur. Ne? Öğrenme yöntemini, yolunu öğreteceğim. Ondan sonra hizmet sahasına atacağım. Olaylarla kendisi öğrenecek. Ben 3 defa külliyatı bitirecek. Öğrenme yoludur. Öğrendiği bir şey yok. 3 defa külliyatı bitirecek. Bir de ilmi hali okuyacak Ömer Nasuhi'ne. Kur'an okumayı bilecek. Atacağım ben onu bir Kırşehir'e, Nevşehir'e, Almanya, Fransa'ya. Dur orada kardeş. Abi ne yapacağım? Hadiseler seni yapacak. Ne yapacaksın? Öğrenirken yapacaksın, yaparken öğreneceksin. İkisi parçalı olamaz artık. İkisi bu asır bütündür. Yaparken öğreniyorsun. Nasıl olacak? Adam gelecek Fransa'dan. Abi gidip de gel, kardeş gidip de gelen mi var? Ya öyle mi ya? Tamam yarın akşam gel şey yapalım. Abi neredeydi ya bu gidip de gelen mi var? Ahiretin ispatını. Ya neredeydi? Notları alacaksın. O akşam ders yapacaksın. Gidip de ahiretin ispatını yapacaksın. Hah, bu şekilde bir saat çalışmam var ya. Odanda rahat kahvenin karşısında kahve içiyorsun. Belki de 10 haftana bedel. Böyle eğitilirken, öğrenirken yapacaksın, yaparken öğreneceksin. En güzel öğrenmek öğretirkendir. Şu anda ben öğrendiğim gibi. Bak devam edelim. Bu dünyanın kıymetini bilin. Onun için kendisi hem neticedir, hem sebeptir. Netice de budur, burasıdır, sebep de burasıdır. Sani Hakim anasırı tahrik edip, tazif ederek onlara bir ücreti kemal hükmünde madeniyat derecesine çıkarması ile ve madeniyata mahsus tesbihatları onlara bildirmesiyle <clears throat> madeniyatı tahrik ve tavzif edip nebatat mertebe hayatiyesinin makamına vermesiyle. Bir dakika gidiyorum ama ne kadar oldu saatim? Oo, 57. 3 dakikada bir şey okuyorum. Bir saate tamamlıyorum. 3 dakika.
Vazgeçtim okuduğumu. Siz nasıl okursunuz? Herhalde. Sözler 554'ten okuyordum. Şu anda ben size 3 satır okuyacağım ve keseceğim. Bir saati geçirmeyeceğim. Elhasıl madem Sani Hakim her şey için o şeye münasip bir noktayı kemal ve ona layık bir mertebeyi feyzi vücut tayin edip ve o şeye, o noktayı kemale say edip gitmek için bir istidat vererek ona sevk ediyor. Bu mevcudat niçin hareket ediyor? Mevcudata bir nokta, bir kemal, hedef koymuş. Oraya varmak için ediyor. O kemalat, hedef de dünyanın dışıdır. Alemi ahiret, nurlar alemi. Çünkü nurlanıyor. Bir daha ben bakayım. Bu söylediğime göre bakın şimdi. Bak bu mevcudat niçin durmuyor? Devam ediyor. Niçin camidattan, cansız topraktan bitkilere seyahat ediyor? Bitkiler hayvana geçiyor, ot yiyor. Hayvanlar insan yiyor. İnsanda da dimada vazife yapıyor. Kalbe iniyor, zerreler var. Sebebi bir hedefe doğru hareket ediyor şu mevcudat. Şu elime bakarak okuyorum. Madem Sani Hakim her şey için o şeye münasip bir noktayı kemal ve ona layık bir mertebeyi feyzi vücut tayin edip ve o şeye, o noktayı kemale şuraya sağ edip gitmek için, bu makama gitmek için bir istidat vererek ona sevk ediyor. Oraya sevk etmek için. Yani zerrelerin hareketine bakarsan bir şey adına sanki bir yerlere doğru gitmek için acele eden bir yolcuya benziyor. Orası da burası değil. Çünkü kainatta gidiş hep mükemmeledir. Hep mükemmele hamiledir. Camidat nebatata, nebatat hayvanata, hayvanat insana, insan bedeninden de dima, hissiyata, kalp.